Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Fish oynuyoruz. Ama yaşadığım şeye bakın. Kaç tane balık içeceğim oğlum? He? El Ranch kaplumbağa. Oğlum, ben de bin beş yüz Robux ne arasın lan? Çok pahalı. Mağazada ne ya? Karta, burada, bunların hiçbirini alamıyorum çünkü benim Robux'um falan yok. Hatta ben hiç bir Robux'um bile olmadı. <gasps> Oo, balık kafası. Ha, şu. dokuz rebirth'im var bu arada. İki yeni bir artı bir balık yuvası. Allah'ının kurbanı olayım. Lütfen benim yanımda manifest yürüme açmayın. Oğlum benim dokuz rebirth'im var zaten. Benim dokuz rebirth'im yok mu? Kaç rebirth'im var? sekiz mi yoksa? Aa, benim sekiz rebirth'im varmış. Aa, arkadaşlar sekiz rebirth'im olduğunu da ayarlayayım. Bir dakikalığına ee, A F K'yım. Arkadaşlar geldi mi? Bir şey geldi mi? Yok. yedi dakika içinde bedava çark kaptı. Bu bor mu? Bu ne lan, çok korktum. Allah'ım. Kurban olayım. Lütfen benim yanımda manifest yapmayın. Bu ne lan? Ha. Somon, benim sana ihtiyacım yok. Benim alabileceğim en iyi şeye ihtiyacım var. Allah'ım. Kurban olayım. Lütfen benim yanımda manifest yalan açmayın. Ha. Şu ne lan? Şu arkadaşlar bakın. Durun. Bak şu şey. Bakın. Nerede? Ha. Bakın Abyss diye, yani uçurum diye bir tane e, nadirlik var. Şöyle bir şey var bakın. Büyüyüp büyüyüp duruyor ben. Yani tıkladığım için büyüyor. O çok garip durmuyor mu? Tralaledo Megalodon gibi bir şey ya. Mistik geldi de almayacağım. Tralala. Bende deri nasıl sıfır lan?
Wow, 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 wow. Admin. Oha, bunlar ne? Ya burada zaten etkinlik var. Ölçek geriye güneş balığı mutantı balina. Bir de slick tile diye bir şey var. Allah'ını. Oğlum bana niye gide bir para verip duruyor ya? Gel. Gene geldi bu ya. Git. Ben istemiyorum ben seni. Git. Git. İstemiyorum. Oo, İkide bir mistik atıp duruyor. Nasıl on dört on beş dakika sonra atma. Ha. on beş dakika sonra kozmik atacak. İnşallah güzel bir kozmik atar. İnşallah şunu atar dur. Ya. Lan. Neydi o ya? Bura. İnşallah bunu atar. Bu bende yok. Index için lazım. Index tamamladığında bana çarpan verecek. Lan. An yağmurmuş. Bana ben bunun yüzünden çok değerli bir brainrot kaçırdım. Hiç sevmiyorum bu gereksiz. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durdurmam lazım. Arkadaşlar geldim ve etkinlik balığı geldi sanki. Ben de üçüncü mü ikinci mi ne oldu? Bir tane burada var. Diğeri de şimdi üst kata gelecek. Oğlum ben onu satacağım çünkü yerim yok. Şöyle bir milyondan az gelenleri şöyle bir satayım. Ya da yok, beş yüz kaya. Sen git. Sen de git. Sen de git. Ee, sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de. Lan git lan, sen git bak. Heh. Bak gene geçiyor etkinlik balığı. Lan bir tane daha geçiyor. Oyun ne yapıyor? Oyun galiba etkinlik balıklarını çok seviyor. Gördünüz mü? Üst üste iki tane etkinlik balığı geldi. Allah'ın. Lan bir tane daha geldi. Ha bu bende yok. Yağmur balığı. Bakayım niyet var yoksa alacağım. Hadi yüksel artık. Lan yürüyemiyor. Ha, etkinlik.
Hemen şöyle alt tarafı. Yok. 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 Of. Oha kalamar geldi ya. Yine yağmur da iyi ki bitti. Hiçbir işe yaramıyordu. Efendim söyleyeyim, saklanın yerini kaldırın. Ne yapayım yani. Lan. Vallahi artık bu etkinlik balığı atarsa oyun kafayı yiyeceğim ha. İki dakika içinde arkadaşlar bedava e, spin hakkı verecekmiş. Lan lan dur da. Ha, tamam. Targuta cisterna. Cappuccino. Hadi güzel bir şey at. Şişe ben şu çarkı bekliyorum. Arkadaşlar bir dakikalığına A F K'yım. Videoyu da durdurayım. Arkadaşlar geldim. Bir şey alıp geldim de. otuz yedi. Hadi yirmi altı saniye kaldı. Ne geldi? Oh be! Arkadaşlar annem bağırdığım için özür dilerim. Ama gördünüz abi geliyordu. Aha, aha. İki tane aurora. Bir tane kullandım.
Yeni çekilişimiz.
La Cucaracha.
Şartlar abone olmak
Finally indeed.
P K W P P K W P P P P K W P P K W P P K W P P K W P P K W P P K W P P K W P P K W P P. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Neydi lan? Ha. Allah'ının kurban olayım ki. Kod alınmış diyor. dört L Buldum bir sürü kod var arkadaşlar.
Eee! Bir çık gir yapacağım arkadaşlar. Neyse ya, gerek yok. Aa, gözüme bir şey girdi.
Arkamı kollarsan ben de
Yusuf'cum, istersen onu yap. Ha, niye? Sevgi yok mu bunun içinde? Sevgi var ama Ramazan'da var. Hı? Aa, ne yapacağım ben şimdi? Boş yere orucumu bozdum ya.
Aklın nerede senin? Dayını örnek al biraz. Bak ben hiç unutuyor muyum? Bozdum güzelim orucunu.
Hayır, bozmadı.
Aa, ekmek orucu bozmuyor mu? Ay.
Kek bozar tabii ama unutarak yiyip içmek bozmaz.
Yaşasın!
Oruca devam.
Anne!
Нет,
Bağlar kemiklerinize bağlıdır. Güçlü ve esnektir. Ama eğer çok esnerse yırtılabilir ki buna da burkulma denir. Bağlar bize kan damarlarınıza acil müdahale gerektiğini söyler. Çünkü kan akyuvarların iyileşmesini içerir. Bu yüzden burkulan yere giden kanı gönderir ve burkulan alan harekete geçerek zayıf eklemlerinizi koruyarak şişer. Aynı zamanda ısınır. Akyuvarlar zarardan kurtulur.
This kid had no idea.
<sighs> Bir şey gelecek mi? Arkadaşlar bu Rabbit bu Aurora gittiğinde Steal a Brainrot göreceğim.
I see a big bird.
Red bud, red bud, wanna eat?
I eat it today. I eat it tomorrow. And maybe not the next month.
This is
<sighs>
This dad is raising two boys, and every day he tries to teach them how to be as independent as possible. This time, he used balloons to show them how to use the toilet on their own and even how to save toilet paper. It was clear they loved the fun method their dad had prepared just for them.
Hangi yönlerini karıştıran çocuklar için küçük bir öneri. B sağa mı bakıyordu yoksa sola mı öğretmenim? Anne alttan mı başlayalım yoksa üstten mi? Soruların cevabı işte bu kadar kolay. Siz de evde deneyebilirsiniz. What is this? Is it a hot dog? Uh, nope. Found this while exploring and we got so curious. It looks like a hot dog. A corn dog? A brown cucumber? Well, it's actually called a cattail. It grows near water and it's super fuzzy, especially when you snap it open. See what's inside. Ooh, so fluffy. The part of a cattail can even be eaten. It's like a hot dog. But don't try biting the fun inside. It's only safe if you prepare the right way. Cool, right? Have you seen one before? Ten ways to jump in the pool. Cannonball! Basketball. Click.
This boy invented a device.
O! Kozmik geldi. Daha süre.
Yes. Well, okay. Clear. Yes. Park. Uh-huh.
Yeah!
Lark.
Look, this dad and his son were trying to
Arkadaşlar event bitmedi. Aa dur.
Then a second everything he had and still failed.
Oyunun süresi.
The third man And even knew that the Latin for the word even knew thinking it impossible.
Buna kullanıyorum.
But he found out finally, he gave it a try, and instead of having surprise, he poured the soda and
altı x şu an.
Arkadaşım ejderha
Oğlum ne oluyor lan? Bak çam çıkacağında efekt de bitti zaten.
Scrub Mommy cooked a slime. Since Scrub Daddy couldn't handle the slime, let's see what Scrub Mommy can. We covered it with a pink jelly slime to give it the ultimate test. Then we put it in hot water to rinse out the slime, and empty slime the Scrub Mommy Which Scrub Mommy cooked a slime.
Ah, şurada. Ne? Oynan ha.
Since Scrub Daddy
Olabilir mi? Evet.
In twenty fourteen, a toddler stuck a chopstick in his nose and somehow pushed it up his nasal passage and three inches into his brain. He was immediately rushed to the hospital, where doctors had to surgically remove it while trying not to cause more damage. But the chopstick somehow missed major nerves and arteries and was effective.
Arkadaşlar benim ismim kadar kötü gibi gözükebilir ama şey benim e, brainrotlarım arkadaşımda ama e, üç tanesi. Hepsi de iki milyondan üstü. Diğer bir, iki milyondan altlarının hepsini sattım. Secret'lar da dahil. Aa, Craft makinesinde ne var? Aa, Rhino Doktor Rhino. Malama amelere.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot'a yeniden başlıyoruz. Video izleriz hemen yapmadık bir şey bırakmadık. Yani her şeyi yaptık. Admin parayı Brainrot'u aldık. En güçlü Brainrot'ları aldık. Bir sürü rebirth'leri attık. Ama dedim ki acaba oyuna sıfırdan ve Robux harcamadan başlasaydım nereye kadar ilerleyebilirdim? Bu seride bunu deneyimlemeye çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi sıfırdan kendime bir hesap açtım ve Türkiye şapkamı da taktım gördüğünüz gibi. Şimdi bu hesapla birlikte sıfırdan oynamaya çalışacağım. Aa, dur dur dur. Dur. Var. Hadi abi sıfırdan güzel başlıyoruz. Vurma bana. Vurma vurma vurma. Oğlum nasıl vurdu? Ya adam salmadı beni ya. Yani sıfırdan bildiğin oynamaya başlayacağız. Hiç kimseden yardım almak yok. Sadece tek başıma oynayacağım. Hemen abi şuradan bir tane Nubini Pizzanini alıyorum oradan. Çünkü param buna yetiyor. Hatta bir tane daha Nubini Pizzanini alalım. Şu anda param sadece bunları yettiği için Nubini Pizzanini biraz para kasacağım. Bu arada sizlere şöyle bir soru da sormak istiyorum. Sizce bu seride V I P server'a girmek serbest olsun mu? Yani mesela örneğin yan hesabıma brainrotlarımı atabileyim mi? Yoksa atamadan normal bir şekilde oynamamı mı istersiniz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Allah'ımın kurban olayım.
Şimdi yavaş yavaş sıfırdan başlayacağız. Bir yandan insanlardan brainrot çalmaya çalışacağız.
Lütfen benim yanımda.
Bir yandan da kendi Nubini Pizzaninilerimizle para kasmaya çalışacağız. Ama bunu public serverda yapmak çok daha zor.
P Q P P Q P Q.
Bir dakika, burada Eymen'de güzel bir brainrot var bu arada. Ne var mesela? Eymen de yeni başlamış. Eymen kardeşim bana bunu hediye etsen olmaz mıydı be? Çok bir şey istedim. Hani sıfırdan başlayacağımız için her şey çok zor. Yani yani eski hesabımda ne güzel her şey vardı. Admin panel vesaire verdi. Bu hesapta hiçbir şey yok.
Bop bam bam bam.
Bildiğin basmak geliyor. O yüzden bayağı bir zorlanacağım. Şu anda bak mesela Bombombini Gusini geldi ortaya ama bunu alamayacağım.
Los Tralala.
Hele public serverlarda bu brainrotları almak çok daha zor. Düşünsenize abi bir tane secret geldiğini ve yani bütün oyun o secret'a saldıracak ve bizim alma ihtimalimiz zaten çok düşük.
Los Tralaleritos. Aha Los Tralalitos. Arkadaşlar videonun sonuna geldik çünkü video yirmi dört dakika.
O yüzden bakalım bu videoda elimden geleni yapacağım. Şimdi şu anda iki yüz elli param oldu. iki yüz elli paraya ne alabilirim? Kivi alamıyorum. Yani